Hayır. Fırtına. Hayır. Sakın. Hayır. Olamaz. Beni bırak, beni bırak, beni bırak. Olamaz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Dusty Trip'e devam ediyoruz. Önceki videoya on like atmıştınız. on like attığınız için ikinci bölümü çekiyorum şimdi. Hemen başlayalım. Bir kişiliği alacağım. Bu videoya da on like bekliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Hemen başlayalım. Tamam. Minibüsü yapalım. Yine bug'ı kullanarak gideceğim. Tamam. Bu bug sayesinde gitmek daha da güzelleşiyor ya. Benzin sıkıntımız azalıyor ya ondan. Neyse ben hemen minibüsü yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, arabayı bitirdim. Öncelikle benzin kullanmadan gitmenin taktiği, hem benzin kullanmadan hem de motor kullanmadan gitmenin taktiği, aha bu benzin bidonunu buraya böyle yapıştırıyorsunuz. Motoru da koymayı unutmayın. Yokuş çıkarken işimize yarayacak motor ama sadece yokuş çıkarken kullanacağız. Ondan dolayı motorla gitmemize pek gerek kalmayacak. Evet, hemen el frenini indiriyoruz. Bunu böyle alıp fare tekerleğini ileri doğru götürdük mü araba ilerlemeye başlıyor. Tamam, hemen biz şuradan bir dönüşümüzü alalım. Tamam, yola çıktık. Aha, gidiyoruz. Çok dikkatli olmam lazım. Hadi gidiyoruz. iki yüzüncü metre, dört yüzüncü metre, altı yüzüncü metre, sekiz yüzüncü metre. Aha, ev var. Ana, ben şey yapmadım ya. Oradan yemek almadım. Keşke yemek alsaydım. Yemeğe çok ihtiyacım olacak. Ve bu zombiler bizi deli edecek sanırım şimdi. Sakın. Dışarıda zombi falan olmasın. Silah almam lazım, yoksa silahım. Silahım olmazsa Allahu Ekber. Silahım olmazsa sonum kötü olur. Lan Old Spice. Sponsor mu oldunuz lan buna? Boya boya. Kardeşim boyasana şu arabayı ya. Boya boya boya. Ha, boyasana. Aa, boyamıyor. Neyse bunu yapıştıralım da havada dursun. Tamam. Burayı yağmalamaya devam. Yavaşça gitmem lazım çünkü zombi abiler bizi görürse. Oil. Yağ. İşimize yarar. Yine şuraya bir yapıştırayım. Tamam, yapış. Bu ne? Boş ver. Tamam. Motor çok güzel. Bu harika. Tamam, ben hemen gideyim motoru takayım. Çok sessiz ve sakin olmalıyım. Motoru alttan çıkarmamız lazım. Şuraya oturmam lazım. Tamam. Buraya oturuyoruz. Alıp şuradan.
Neyse onu boş verelim. Biz yeni hemen motorumuzu takalım. Merhaba mı? Merhaba mı dedin lan bana? Roblox'ca. Tamam sakin ya. Bu ne biçim motor ya? Sanırım bu ikinci seviye motor. üç olamaz ya. üç çünkü kırmızıydı sanırım. Domates, tomato. Yiyelim şöyle. Seni de yiyelim. Burada ne varmış? Water. Tamam, işimize yarar. Hemen hızlıca. Evet, eski motorumuzu şuradan şöyle alayım ben. Hayır, oradan çık. Heh, çok şükür çıkardım eski motoru. İşimize yarar, bunun belki yağ falan biter ya, ondan dolayı bunu bir tamam yapıştıralım. Arabamızın etrafı hep yapıştırılmış eşyalarla doldu. Oy yine yağ. Ben bu yağları ne yapayım kardeşim? Bir sürü yağ var. Bir benzin bulamadık gitti. Tamam, buradan T N T işimize yarar. Onları çünkü havaya uçuracağız. Ve şuraya yapıştıralım T N T'mizi. Tamam. Soğan yiyelim. Bir tane daha soğan. Bunu da yiyelim. Bu ne? Aa, para. Coca-Cola stick. Aa, bu çikolata mı? Tamam, şunu şuraya yapıştıralım. Yine mi çikolata bakayım? Evet, yine çikolata. Lan klavyeymiş. Klavyeyi çikolata sandım. Neyse, klavye işimize yarar. Ya benim e, çocuğun bilgisayarına götürürüm ben ya. Arkadaşın bilgisayarına yine, yine klavye. Ya ben klavye ne yapayım? Bir tane klavye ben ne yapayım? Tuvalet kağıdıyla ne yapabilirim ben? Hiçbir şey. Kapı var, kapıyı ne yapayım? Tava var. Tavayla ne yapılır ki? Ütü. Ütüyle ne yapacağım? Bunu aslında zombilerin beynini doğrayabiliriz. Bunu böyle öne taksak çok iyi olur. Radyatör delmeyiz değil mi? Şunu şöyle, heh tamam. Artık yakışıklı tipli bir arabamız var. Tamam. Şuraya oturalım. Aa, yağ mı yok senin? Ben bir yağına bakayım bunun. Fantastik. Hemen şöyle otur bakayım şuraya. Sanırım yağ bitmiş. Evet, yağ bitmiş. Bu ne? Water. Yağ. Aa, uçuyorum. Sakın sakın sakın. Daha çok çıkma. Bunun yağ bölümü nerede ya? Yağ bölümü nerede ya? He, öndeydi bunun yağ bölümü, evet. Arabanın yağ önde değil mi? Bakayım. Water. Water. Başka bir şey yok kardeşim. Senin yağın nerede? Sana nereden yağ koyacağım ben? Bu da mı oil? Aynen. Arabamızın yağı bitmiş. Yağ koyamıyorum. Aa, bu motora gaz, benzin koymuşlar. Olmaz buna ya. Ondan yağ mı? Alamayacağız. Sakın bug'a gireyim deme, bug'a gireyim deme. Adamı hasta etme. Zaten bug'la doğru oynuyorsun. Roblox abi. E, Roblox. Yine bak Roblox ben hemen çözeyim. Çık lan. Yarabbim. Çık. Gıcık. Bir takayım da bug'a gir. Heh, çıkardım. Seni tekrar buraya yapıştıralım. Tamam, ben eski motoru montajlayıp geliyorum. Merhaba mı? Otur lan. Heh, tamam çok şükür. Tamam, mecbur eski motora gideceğiz çünkü diğer motora su koymuşlar. Motora su mu konur lan? Zekiler. Alayım şunu şöyle ittireyim kendime. El freni. El freni. Yeni kelimeler türetiyorum. Lan onu niye alamıyorum ben? Ne? Ben hemen şunu bir ayarlayayım. Oğlum place bölümünü... Heh, çok şükür.
Tamam, gidiyoruz. Hayır. Fırtına. Benim buraya dönmem lazım. Yoksa bu beni ters çevirecek. Benim şuraya bir bakmam lazım. Hayır. Sakın. Hayır. Olamaz. Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Olamaz. Hayır. Arabam bozuldu. Tekerleri nerede? Tekerler gitmiş. Hemen takalım tekerleri. Tekerlerimin hepsi çıktı. Araba komple dağıldı ve akşam oluyor. Tamam, çok kötü. İğrenç. Böyle bir şey olmamalıydı. Bu hortum bana yaklaşmasın. Arabayı dağıtabiliyor muydu lan bu hortum? Hayır, hayır. Ha tamam, radyatörü oturttum. Motor. Motor fır- fırlamış. Tamam, hadi bitsin ya. Hadi bit bit. Motor. Bu ne? Tekerlek. Hayır. Çok dikkat etmem lazım. Patlıyorduk az daha bir de. Bomba var çünkü <laughs> arabada. Havaya uçuyorduk. Neyse. Hı? Abi kapıyı... Hayır. Beni bırak, beni bırak, beni bırak. Beni bırak, beni bırak, beni bırak ya. Hayır. Neredeyim ben? Aha. Tekerlek. Arabanın tekeri şuradadır. Evet, arabamız yok. Arabayı kaybettik. Hastayı kaybettik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Aşağıdan hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.